Dolandı mı? Dur, zorlama. Aldı. Güzel aldı. Aldı, güzel aldı. Dur Kubi. Balığı görelim. Bu güzel.
Vuruyor alma vuruyor.
Ben onu açarım şimdi, dur.
Allah vuruyor.
İyi balık lan.
Güzel güzel. Çok şey yapma. Kalamayı biraz aç istersen. Gitsin gelsin. Geldi zaten, liderin göründü. Oo, çok güzel perch.
Ee, bak oğlum.
Al kral. La oğlum sen bu işi biliyorsun ya. Ben de döneceğim şimdi şeye.
Hey.
Aynısından var kardeşim çantada.
Yok sıkıntı yok, döneriz.
Al ben bunu eve götür. <laughs> Ulan var mı yanında?
Kıtka mı hatırlamıyorum ki, bakarız. Oğlum iyi yemiş lan, dur. Şş, dur kuzum, dur kuzum. Dur kuzum. Zeki kardeşimin tutmuş olduğu. Çok güzel, çok güzel, yakışıklı maşallah. Valla ben seni salardım ama Zeki amcan acımış. Evde yemeği yoğmuş.
Kim abi?
Yema. Çok iyi.
Kardeş hobiye, zevke harcanan parayı acımayacaksın ya.
Sana iyi.
Zaten canımız sıkılıyor işte, güçte orada burada.
Bak <laughs> gördün mü Broadway nasıl gelmiş orada?
Aldı yine ya.
Aldım mı?
Ya kardeşim bak orada sürü var. Zeki. Sen, sen sürüyü buldun.
Ay ay ay.
Gidecek o.
Al.
<laughs> O gitsin lan küçük. Zeki.
<clears throat> Gidecek oğlum zaten de.
O gitsin lan.
Elimize alalım çekelim ondan sonra. Bunu kurtar kardeşim.
Hemen hallediyorum. Bugün benim görevim balık kepçecilik. Tamam, kepçeyi alın kardeş.
Kardeşim. Bu da iki mi oldu?
Senin üç aslında.
Aynen üç. İki bir evet.
Ah şunu al.
Hayır. Ver bakalım.
Dur. Gitti. Hoşça kal. Abilerine söyleme. Aldım.
Aldın mı?
Geri vur.
Şeyine bakılırsa perch.
Aha.
Ve iyi perch. Zeki.
Kafaya bak kafaya.
Sen ne güzelsin böyle.
Şunu nasıl tasmaladığımı gördün mü?
Gör, ben de ona dedim ya.
Vallahi bu ne lan?
En en küçüğü. Mikronun da mikrosu. Bana bir göstersene.
Artık şov yapmaya başladım farkındaysan. Şunu tasmalıyor.
O ne aksiyon vermiştir be.
Kardeşim bunu tasmalayabilmek önemli. <laughs> Ha?
Oğlum harbi hamsi lan. Hamsi gibi bir şey.
Yutayım mı? Kaç para vereceksiniz lan bunu direkt yutarsa?
Yut yut. elli lira yüz lira veririm, ne vereceğim? Yakından çek ki büyük görünsün. Ekranı doldurmuyor <laughs> falan derler.
Bak parmağımdan büyük. Güle güle.
<laughs> Çok şükür ya.
Çek çek çek. Çek, indir ucunu. Perch yakaladın.
Küçük bir şey ama.
Güzel güzel. Tamam. Aha kurtuldu. <laughs>
Aa. <laughs>
Aha da yakaladın işte oğlum.
Neyse tamam.
Allah vurdu bir zaten bir şey ne var?
Ot da bozuyor bazen ya.
Bir oturup beklediğiniz de oldu mu Yasin ya?
Neyi?
Aha geldi. Geliyor kanka.
Tuttun mu lan yine?
Çek kardeşim çek.
Bu sefer kayda alıyorum evet. Oo güzel.
Küçük mü?
Tam senin işte.
Ha.
Lokmalık. Dur şimdi. Dur. O kurtulacak zaten. Şöyle dikle kanka bunu. Dik dik yap, dik yap, dik yap. Ha, şöyle. Tamam. Şu şeyleri çok batar, dikkat et ona. Tamam.
Neresi?
Acıtır yani, bir şey yapacağından değil de.
Evet, bu foto.
Tut parmağınla. Tut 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 ha.
Şurada.
Tamam. Evet. Üçüncü balığını alın.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Bu zehir sana da bulaştı. Artık Allah yardımcın olsun.
Evet. Abi. Seni tekrardan doğaya salıyoruz.
Git bakalım. Hoppa. Kanka. Ama çok ot var. Balık da vurdu içinden. Alamadı yemi.
Aldım.
Oo.
Bak oynuyor görüyor musun? Ne aldın? Turna mı? Perch. Kalamanı kapat lan, kandırma bizi.
Yok lan ne kadar?
Yasin Aygi de gelmiyor lan.
Dalga geçme lan.
Ortam takıldı.
Ota takıldı. Dur. Zeki ne tuttun oğlum? Çanıllı Gölü ve canavarım. Ver.
İyi bak, iyi.
Bak böyle olduğunda Kubilay şöyle yap. Bir iki defa şöyle sık sık vurdun mu gelir.
Bak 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 bak.
Ah.
Bebişim.
Yavru turna işte.
Bebişim.
Aa,
Kalem turna. Bana da bu vurdu bir. Bunun gibi bir şey vurdu da.
Gördün mü?
şöyle.
Eğitimli ya bunlar. Bunlar beni tanıyor.
Bunun daha büyüğü var.
Botların içinden bir şey vurdu da. İyi vurdu ama.
Rapalaya mı dönek?
Bir dene kanka. Ama çok ot var. Balık da vurdu içinden. Alamadım öyle.
Aldım. Oo.
Ne aldın? Turna mı? Tabii.
Ha.
Kalamanı kapat lan, kandırma.
Yok lan ne kapatacağım.
Yasin Aygi de gelmiyor lan.
Dalga geçme lan.
Ortam takıldı.
Peki ne tuttun oğlum? Çanıllı Gölü ve canavarı.
Easy, easy.
Bak böyle olduğunda Kubilay şöyle yap. Bir iki defa şöyle.
Bak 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 bak. Bebişim.
Yavru turna.
Bebişim.
Aa.
Kalem turna. Bana da bu vurdu bir. Bunun gibi bir şey vurdu.
Hadi git. Gördün mü?
Tamam böyle.
Aldı la yine.
Ne
Bu güzel ha.
Tasmanın açını gördün mü kardeşim?
Bot yerinden oynadı. Nasıl bir tasma vurduysan.
Balık hareket edemiyor. Nasıl tasma attı?
Oo.
Oo.
Maşallah.
Ben de
Kalama aç kalama. O iyi yutmuş, o kurtulamaz. Yaklaştır. Getir bu yara. Tamam.
Tamam.
Şeyini aç, kılavuzunu.
Benim akşam yemeğim yok.
Yeter kardeş. İstersen kepçeden salalım. Kepçeye koy. Gitti gitti. O kadar da şeyiz yani. Hayvan severiz. Hep boyutlar aynı la Zeki.
Niye mi?
Keyif veriyor. Nereye gitti la?
Ne?
Düşüşünü gördün mü?
Göremem.
Aldım.
Değil mi?
Aldım.
Bilmiyorum.
Değil. Pörce benziyor ama. Yakından aldı.
O tarafa atın.
Yok, o ne lan?
Mor iş yaptı kardeş.
Şuna bak.
Seninki ne? Evet. Gayet güzel.
Gel yap. Şey yapalım.
Bunu salıyorum.
Bak bana. Ha? Hadi bir, iki, üç.
Nereden şey yapmış? Onu açıp. Aldı. Ulan sen var ya. Ulan sen var ya. Güzel bu.
Kardeşim biri tasmaladım.
Ben balık sudan çıkacak zannettim ya.
Ha?
Balığı sudan direkt çıkaracağını zannettim. Oo, bu da güzel. Bu da güzel, bu da güzel. Aa, güle güle.
Ha, ya.
<laughs> Git.
Küçük müydü?
Yo, güzeldi de gitti.
Perch tatlı suda en sevdiğim balık olabilir kanka ya.
Keyifli balık.
Çok lezzetli. Yemek konusunda.
Tamam, devam ki.
Devam ki.
Bu biraz vibrasyon kanka.
Devam.
Dibe yatırıyorsun.
Aldım, aldım.
Aldın mı? Burada.
Biri şurada. Benim kamera zorladı ama yapacak bir şey yok.
Çekiyorum ben şu an.
Video çıkmayacak.
Niye yortladı?
Çıkmaz kanka ya.
Bak bak. Minnak.
Belli vuruşundan belli.
Hayda.
Böyle yapıyor, görüyorsun değil mi?
Hmm.
Bundan var ama işte bak.
Turna geldi. Belki yap. Buraya bir şey gelecek.
Yürü git.
Benim Hindsight niye durduruldu acaba? Onu anlamadım. Zeki'nin büyük balığı aldığı yer. Vurdu aldı. Yakından aldı.
Tam nere kanka?
Tam şu beyazlı botlu abiler var ya. Onun olduğu taraf. Jikle de tuttuk sonunda. İyi.
Çok takoz lan.
Hı?
Biraz takoz.
Değil lan, ne takozu.
Zor böyle. Büyük büyük de büyük.
Bu takip etti ya.
Bunu da koydu ya.
Oğlum bir dur sen de lan.
Bunu da kömür diye etmişler. Caniler.
Çok güzel. Nasıl ama? Bunu atıyorum. Daha büyükleri gelirse diye. Hadi git bakayım. Dur seni şöyle roket gibi atayım da. Tamam. Hadi bakayım. Hoppa. Yine mi tuttun?
Bu iyi.
Benim peki bak. Amına koyayım. Dalga mı geçiyorsun?
Ama kafa at atmaya başladı. Oo, oo.
Gençe geldi. Ha, bu bir. Al kanka, bu daha iyi. Kolay kolay takılmaz.
Bak kardeş.
Bu güzel.
Ya yok.
Bununla bu Çıkar da bir görelim Biraz daha büyük o zaman.
Ver kepçe nerede?
Kepçeye gerek yok ya. Ha çıktı zaten. Çok uzağa atmana gerek yok bile. İçinden çıkar vurur zaten o. Bunlar iyi vuruş alıyor.
Hı?
Ben de aklımdaki.
Aldım.
Oldu.
Hı.
Ne aldım lan? Kamera bak bak.
Tasmalıya tasmalıya bunları tas.
Lan yemin ediyorum var ya. Yakaladığım balığa bak. İnsan utanır lan.
Kardeşim bu balığı yakalayabilin hadi.
Aldım demeye utan bari ya.
Ama tasmalayarak alıyorum ya. Siz bunları tasmalamıyorsunuz büyük ihtimal. Tamam onu bırakacağım. Aç ağzını.
Tuttum diye bir de bizi övünüyor amına koyayım. Ne çekeyim?
Huu.
O tuttuklarını toplasan beş tanesini bir balık etmiyor ya.
Çok.
Tamam geldi o çek.
İyi mi?
Aa, aa.
Oo. Yani kıtkaya takma. Çok güzel boyla.
Peki sen çekiyor musun?
Yok.
Ha?
Çektim şunu.
Oğlum ben çekemedim bunu ya.
Başladı.
Ay böyle ben şansım.
Onno. Maşallah.
Ağzının da kenarında duruyor. Dur. Tamam.
Ucundan yakalarız.
Kubilay nasıl?
Çok güzel. Üf. Yakışıklı.
Seninle bir selfie çekinmem lazım. Kusura bakma, biraz selfie yapacağız.
Dipten sektirmeye geldi değil mi yine?
Tık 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 vurdu vurdu vurdu.
Direkt almıyor ya.
Güzel çekimdir.
Silikonla alamadık değil mi?
Ben sadece mor Unagi sluglar var Ryuji'nin, onunla aldım. Bir tane büyük güzel ona geldi. Beyazlı alamadım. Maviyle alamadım. Sen aldın mesela şu anda. Yine arkasından geliyor.
<laughs> Gördün mü işte?
<laughs> Arkasından geldi.
Oğlum.
At at oynuyorum. Tasmalamayınca bak. Tasmalama farkı. Şurada, şuradan aldı ya.
Ha.
Aldı. Ulan sen var ya. Ulan sen var ya. Güzel.
Kardeşim bir tasmaladım. Yok çok büyük.
Ben balık sudan çıkacak zannettim ya.
Ha?
Balık sudan direkt çıkaracağını zannettim. Güzel oldu. Aa, güle güle. <laughs> Yo, güzeldi de gitti.
Küçük müydü? Yoksa şu an için müsait değilim. Teşekkürler.
Alamayı da kapat.
Kolay gelsin.
Oğlum perch'e bak ya.
Oo. Ya ya.
<laughs> Bugün hep perch'ten.
Hayvan yandan mı?
Bugün perch'ten gidiyor hep bu şeyimiz ya.
Bu da takıldı. Dördüncüye koydum da.
Yeter ama balık koymaya barajda.
Yok oğlum, adama dört tane veriyor.
Zaten yukarı mı çıktın?
Yok kanka, dipten gelmedi ya. Çok yakından aldım.
Peki Yasin ustalığımız yok. Orak kuyruk. Perch alamıyor dedi. Adam tak cevabı verdi. Aldırdı hemen.
Sen kim?
Ha.
Bayağı büyük bir şey oldu.
Adam dördüncü balını koyuyor.
Peki.
İyi değil.
Çaktırmadan çalışıyor.
Nasıl ama?
Çok iyi.
Yakışıklı.
Çok güzel lan.
Sen ne güzelsin. Ay maşallah.
Maalesef Zeki seni yiyecek. Ben bir şey yapmıyorum ha, haberin olsun. Vebali benim değil. Zeki apcana kız.
Takoz pörçleri atmadı ha.
Biz seçiyoruz abi, millet gibi yamyamlık yapmıyoruz ki.
Tamam, bundan sonrasını almayız.
Aynen, dört tane yeter.
Normalde üç kişiyiz, on iki tane.
Ya gerek yok kanka, bura böyle popülasyonu popülasyon yoğun da değil yani.
Yok yemiyor.
Yok sağ ol. Şu an için müsait değilim. Teşekkür ederim.
Şu kalamayı bir kapat kardeşim. <laughs>
Hı.
Oo.
Oğlum bak ya.
Ben ne dedim?
Bu ne lan, hemen yanında mısın?
Bu da takosu. Dördüncüye koy bunu da.
Yeter.
Yok oğlum, adama dört tane verelim. Bu da iyiymiş.
Yasin dip, dipten mi ki?
Kanka
Dipten aldım ha.
Peki Yasin'in ustalığını gördün mü? Orak kuyruk perch alamıyor dedim. Adam tak cevabı verdi. Aldır deme.
sen kim?
Ha.
Bayağı büyükmüş abi bu.
Şu adam dördüncü balığını koy Yasin.
İki.
Hı? Yok kardeşim, o çaktırmadan salar şimdi. <laughs>
Nasıl ama? Yakışıklı.
Çok güzel la. Şu dikenini açsana.
Ne güzel.
Hı.
İnşallah. Maalesef Zeki seni yiyecek. Ben bir şey yapmıyorum ha, haberin olsun. Perch'ün beklediğim aksiyonu yok Zeki.
Hı?
Beklediğim perch aksiyonu yok.
Üç moduna girin.
Aldım. Küçük.
Ne yapalım bu tarafa?
Ne? Küçük la. Tık tık zaten direkt vurduğu gibi aldı.
Dur öyle yapıyor. Direkt alıyor.
Oo, trofe. Hale bak hale. Hale bak hale. Seni verene kurban olurum ya. Ne güzel. Bir de öyle bir oturmuş ki ağzına. Bismillah. Dur korkma. Korkma. Canım. Ciğerim. Hoppa bak tertemiz çıktı, gördün mü? Şimdi seni göndereceğiz. Haydi bakayım.
En mini.
Bir daha öyle atlama la her şeye. Büyüklerin gelsin.